Erkeğin aldattığı nasıl ortaya çıkıyor?
Bir erkeğin aldatması tabii bazı ipuçları var. Bu ipuçları şu şekilde. Erkek eve geldiğinde cep telefonunu kapatabilir. Erkek eve geldiğinde cep telefonunu gizleyebilir, sessize alabilir. Eşinden devamlı cep telefonunu saklar. Son dönemlerde ufak tefek yalanlar söylemeye başlar. Kendisinin yeni alışkanlıkları çıkar. Bunlar balık tutma merakı gibi, spor salonuna gitme gibi. Kendi kilosundan, vücut ölçüsünden şikayetçidir. Devamlı vücut ölçüsünü ve kilosunu beğenmez. Spor salonuna kaydını yaptırır.
Hı hı.
Yürüyüşe çıkar. Yüzmeye başlar ve çok farklı merakları başlar. Bu meraklarıyla ilgili eve zamansız gelir. Eve geldiğinde evde bir tartışma ortamı hazırlar. Eşiyle devamlı ilgisiz, çocuklarıyla devamlı ilgisiz olur. Kesinlikle evde duramaz. Devamlı ben sıkıldım, ben bunaldım deyip evden çıkma yollarını arar. Ve bu geçen süre içerisinde evde devamlı bir huzursuzluk, tatsızlık boy gösterdiğinde ve zamanla eş ara ara eve gelmek istemez, eve gelmez. Çoğu zaman bu eve gelmediği günlerin sayısı birden fazla olur. Saç tıraşına, sakal tıraşına çok özen gösterir. Yeni kıyafetler alır. Eşinle cinsel münasebetleri çok aza indirger. Yani hiçbir şekilde eşiyle sevişmek, yatmak, kalkmak istemez. Eşiyle dışarı çıkmak istemez. Eşiyle, çocuklarıyla ilgilenmediği gibi eviyle de ilgilenmez. Akraba ilişkilerinde büyük bir soğuma, büyük bir zayıflama vardır. Akrabalarıyla görüşmez. Evde yıllardır yapmış olduğu çeşitli alışkanlıklarında dönmeler olur. Alışkanlıklarını kaybeder. Evden uzaklaşır ve belirli bir süre zarfında kesinlikle boşanma kararı alarak eşinden ve çocuklarından ayrılma.